Sürücüoğlu arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Arkadaşlar, bugün ülke yönetiyoruz. Türkiye'yi yönetiyoruz.
Benim telefonu çek. Değerlendirmesi yap, ondan sonra yüklemesi yap.
Ya ben burada oyun videosu çekiyorum. Arkadaşlar, bugün Türkiye'yi yönetiyoruz. Yanımda annem var. Anne, merhaba de. Kamera sana görmüyor, merak etme.
Merhaba, nasılsınız? Herkes iyi mi? İyi akşamlar.
Evet, annem yine kokoşluğunu gösterdi. Hemen devam edelim. Evet, bir zırh satın alacağız arkadaşlar. Tunus'tan yok. Bir dakika. Zırh satın alacağız. Ne kadar alalım baba? Gereken zaman. Zırh zırh. Zırh. 5.
Silahlı.
Tamamdır. Evet, şimdi de Lübnan'dan namlu satacağız. 5. Sat abi. Evet anne, şimdi anne, Milli Eğitim Bakanlığı'nda ne yapalım anne? Okul öncesi eğitim verelim mi?
Olur.
Olur. Okul öncesi eğitim kabul edilmiştir. Peki anne, burs verelim mi?
Olur.
Burs veremeyiz çünkü paramız yok. Anne, ücretsiz ders kitabı da dağıtılıyor.
Verelim.
Ya veremeyiz çünkü günlük gelirimiz yetmiyor. Neyse, biz okul öncesi eğitimimizi verelim. Gelelim vergiye. Ne kadar vergi verelim? Katma değer vergisi ne kadar olmalı?
%20.
Yani 45 gibi yapalım ya. Peki anne, kar vergisi %17 falan yaptım. Özel kişiler vergisi, yani özel kişilerden kastım ne? Acun Ilıcalı gibi işte.
%86.
Tamam. Tüketim vergisi. Tüketim mesela yani gıda olsun, işte giyim kuşam olsun, barınma olsun.
%30.
Peki. Ekoloji vergisi, yani doğa. Ne kadar?
%20.
Ben 26 aldım. Evet. Dur vergiyi bir %10 yapalım da.
Hı hı.
Ya bir para çekiyor. Parasını
Evet anne, gelelim Savunma Bakanlığı'na. Savunma Bakanlığı'nda peki neler yapabiliriz? Mesela yönetim, kara kuvvetleri, hava savunma muharebesi, iniş birlikleri. Teçhizatımızı güçlendirelim mi?
Olur.
Malzeme güvenliği önemli. Güvenliğimizi, ekolojik güvenliğimizi nasıl buluyorsun? Mühendis hizmeti, mühendislerimize destek verelim mi?
Verelim, evet.
Peki mühendislerimize de destek verdik. Peki şöyle bir bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Günlük gelirimiz nelere yetiyor? Hemen şöyle bir şey yapalım, tamam. Gelelim Sağlık Bakanlığımıza. Sağlık Bakanlığı, sağlık çok önemli. Günlük gelirimiz, sanatoryumlara destek verelim mi?
Tabii.
Kanser kontrolü, aşılar, ücretsiz ilaçlar. Ücretsiz ilaç dağıtımı yapalım mı?
Yapalım, fakir var, fukara var.
Malzeme güvenliği önemli. Ama ücretsiz ilaca şeyimiz yetmiyor, paramız yetmiyor. Aşılar.
Aşı yapalım. Özellikle 65 yaş üstüne.
Evet, 65 yaş üstüne aşılarımız da yapıldı. Çok güzel. Reytingimiz de iyi. Gelelim polisiyeye. Polisler de önemli. Ceza polisi, devriye polisi, özel kuvvetler. Muhafız sayımızı arttıralım mı? Cumhurbaşkanlığı muhafız koruması.
Yok.
Ben arttırmak istiyorum. Evet. Son olarak da anne şeye gelelim. Ticaret. Ben senden önce birkaç şey alıp satmıştım. Anne bak. Namlu bak. Yok, namlu değil. Kauçuk. Bak. Bende biraz 10 adet kauçuk var. Özbekistan'a satacağım. Ne kadar satalım? 10 adet var.
Gördüm evet.
4'ünü verdik. Toplam 34.3 oyun parası alacağız efendim. Efendim tabii efendim. Efendim şimdi gelelim almaya. Şimdi zırh var. Devlet Tunus ne kadar? Bir 10 adet alalım değil mi? Yok, bir 9 adet alalım. Finansman arttırıldı. Hemen ödüllerimizi de alalım.
Evet anne, diğer şeylere de bakacak olursak.
Örtük gevezelenmeyin, bir şey demeyeyim.
Ne yalan söylüyor?
Evet efendim.
Duydun mu?
Efendim.
Anangilden de dinleyeceğim.
Efendim. Anne. Efendim. Efendim yatırımlarımızı görüyorsunuz. Yatırımlarımız makul müdür?
Bir reklama yatıralım. Ya da altına yatıralım.
Efendim altın harcamalarımız Savunma Bakanlığı'na bu kadar, Milli Eğitim Bakanlığı'na şu kadar, Altyapı Bakanlığı'na, Bilim Araştırma, Sağlık Bakanlığı, Güvenlik Hizmeti, Spor Bakanlığı, Polis, Dışişleri Bakanlığı, Çevre, Kültür Bakanlığı, Temsillik Ofisleri, Ordu Eğitimi, Teröristler, Komutanlar ve Milli Muhafızlar olmak üzere harcamalarımız da görünüyor efendim. Efendim onun dışında.
Dişim kanıyor.
Efendim vergilere isyan edilirse nasıl bir politika uygulayabiliriz sizce?
Düşürülsün.
Ya düşürülsün burada. Peki son olarak da çevre koruma ile ilgili şey yapalım. Son dedik ama çöp toplama,
Olur. Tabii temizlik.
temizlik imandan gelir diyoruz. Atmosfer kirliliği ile mücadele, suyu temizleme, flora koruması, fauna koruması. Evet arkadaşlar bu şekilde arkadaşlar neyse onlara da sonra yatırım yaparız. Arkadaşlar bu videoyu umarım beğenmişsinizdir. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın, dostça.